Arkadaşlar yeni güncelleme geldiğini bu. Dur bir parlaklığımı açayım. Evet, yeni güncelleme geldiği bu. Şimdi oyundan çıkacağım. Bakın bu güncelleme geldi. Görüyorsunuz. Şurada böyle güncelleyin Play Store'daki. Melon Playground. Common Sandbox varsa güncelle.
Ne?
Yok.
Makarna yaptım sana.
Makarna mı? Tamam.
Güzel mi?
Evet. Arkadaşlar bu yeni gelmiş. Ama tüm eşyalar geldi. Dur. Evet, bu eşyalar, bu karpuz, melon var. Melon Sandbox'taki gibi. Bu da ördek var. Ördek geyiği. Böyle olan kişi. Karanlığı yaparsanız böyle ışık olur. Melon Sandbox'taki bu. Şimdi hava karartma zamanı. Evet, sertes ışık açık. Evet, tüm Melon Playground'lar bu. Melon Sandbox'tan gelmiş o da. ABCD var. Burada da ördek kişi karpuz da var. Melon. Sadece karpuz. Bu da makine genelli. O eşya oluyor. Kalp atışlarını yapayım. Gel melon. Sen de. Ama siz ikişer tane neye gidiyorsunuz? Işık kırıldı. Tamam. Şunu yükselteyim. Evet, Melon Sandbox'taki öyle. Kırın. Kır. Kırıldı. Bu da gelmiş. Bu da. Şu da gelmiş. Şu geldi arkadaşlar. Bu da geldi. Ama sen biliyorsunuz arkadaşlar. Ne gelmişti bu kadar? Ama bunlar gelmişti zehir olarak. İşte asit vardı. Asit. Asitler öyle bir şey. Fener var sadece. Melon'dan gelirse bundan alabilirsiniz. Çünkü el fener için bunları kullanabilirsiniz. Ama el fener biraz yamuk. El fener niye yamuk yapılmış? Arkadaşlar bu el fener olarak 600 liraya alınmış. Melon Sandbox eklenmiş orada. Dur, Melon eklemiş onları da. Melon eklemiş bunları da. Işıkları dur. Hemen gece yapayım. Tamam. Işık açık. Herkes ışıkta olduğunda için Işığı tutabiliriz. Ama niye böyle bir karanlık? Bir dakika, gündüz. Tamam. Gündüz oldu. Ama Fener'de bununla gidebilirsin. Ama Fener'de siz gidebilirsin ama gecede. Ölebilirsiniz ama özel bir iğne geldi. Bu da bir özel bir iğne geldi bu da şurada. Şurada şu an. Bakın şurada. Ama ona bakırsanız hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Çıkar diyor. Çıkar dediğinde ki çıktı. Hikayemde böyle bir şeyler olsaydı ama ne başka bir şeyler eklendi. Melon logosu. Bu da Melon logosu. Melon Sandbox başlıyor. Bir gün ben yürüyordum. Bir gün ben gidiyordum. Daha sonra Melon Sandbox'ta uyarı verdi. Ama tüm mailleri silindi diyor. Ama ben yürümeye çalıştım. Ama daha sonra geçiyoruz. Ama korku hikaye ama o hikaye için yürümektir. Sadece yürümek. Jumpscare atarak. İyi gidiyorsun. Ama bir şey özellikler de geldi ama bu yok. Bunda var sadece. Ama sadece bunlar gelmemişler. Yenisi çıkmış. Tamam, özellikler böyle. Böylesi şey diyor. Şöyle. Stop, animasyon nerede? Ananı sikeyim. Seni de ananı da sikeceğim Melo. Değil mi? Ama yemek tarif videosu sezon 6'da yayınlanmıştı. Bir klibi izleyebilirsiniz. Teşekkürler. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla izlemek için, daha fazla bilgi için beni takip etmeyi unutmayın. Beni YouTube'dan. YouTube'dan ya da Instagram'dan ya da Facebook'tan ya da YouTube'da olur takip etmek için. Beni takip edin.
Neyse hadi görüşürüz çocuklar. Tamam da.
Sen takibi ne biliyorsun?
Takip edin. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videoyu kapatıyorum. Dene takip edin. Şarjı bitmez.